Herkese merhaba arkadaşlar, MyTeci kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir videoyla karşınızdayız. Video geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi videomuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, bugün sizlere çok güzel bir indikatör olan TrendFlex Algo indikatöründen bahsetmek istiyorum. MyTeci kanalımın A takım kadrosuna üyelerine özel olarak göndermiş olduğum TrendFlex Algo indikatörünü sizlerden gelen çok yoğun istek doğrultusunda bu videoda birazcık bahsetmek istiyorum açıkçası arkadaşlar. Sizlerden tabii ki mesajlar geliyor, biz de görmek istiyoruz hocam diye. Bu videoda açıkçası biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü çok fazla kişiye cevap vermek açıkçası yorucu oluyor. Dediğim gibi tek işim bu değil. Ekstra da çalışıyorum bir, bir iş yerinde. Dolayısıyla vakit ayıramıyorum. O yüzden bu videoda şöyle ufak bir bahsetmek istedim. Aklınızda bulunsun. Şimdi arkadaşlar, beni Instagram adresimden takip etmeyi lütfen unutmayın. Açıklamalar bölümünde e, link bırakıyorum. Açıklamalar bölümünde Instagram adresimi takip ederek girmiş olduğum güzel pozisyonları paylaşıyorum arkadaşlar. Oralardan da bakarak takip edebilirsiniz. Ee, geçen hafta açıkçası altı tane pozisyonumuz net bir şekilde kar realizasyonu sağladı arkadaşlar bize. altı pozisyonumuz, girmiş olduğumuz tüm pozisyonlar bize kar sağladı. Şu an takipteyiz. Ve iki gün önce paylaşmış olduğum arkadaşlar e, D E N T paritesi, D G B ve G M T pariteleri de gerçekten çok güzel bir şekilde kar sağladı. Şimdi hemen onlara geçelim. Daha sonra I C E Algo ve TrendFlex Algo indikatörlerinden bahsedeceğim. I C E Algo nedir? I C E Algo sürekli karşımıza Instagram'dan, X'te, Facebook'ta karşımıza çıkan reklamlar, e, bir indikatör arkadaşlar. Sürekli en iyi bölgelerden sinyallerin verdiğini söylüyor. O yüzden arkadaşlar I C E Algo'yu aldık. Yıllık üç yüz kırk dokuz dolarmış, aylık otuz dokuz dolarmış. Aylık otuz dokuz dolar aldık. Gerçekten merak ettik. O kadar çok iyi noktalardan sinyaller veriyor mu yoksa gene hüsranla mı sonuçlanacak diye e, ileriki dakikalarda size göstereceğim arkadaşlar. Şimdi İlk önce şunu söylemek istiyorum. Dediğim gibi açıklamalar bölümünde arkadaşlar Instagram e, adresimizin linki var. Oradan bizi takip edebilirsiniz. E, ne paylaşmıştım? Hemen şöyle bakalım. Arkadaşlar iki gün önce D E N T paritesi, G M T paritesini paylaştım. Daha sonra Hibar paritesini paylaştım. E, I T paritesini paylaştım. Birçok R S R paritesini paylaştım. Birçok arkadaşlar pariteleri burada paylaşıyorum. Tabii ki her zaman indikatör, her zaman grafik olmaz. Birazcık da sosyal hayat da önemli. Cem Yılmaz'ı çok seven bir insan <coughs> çok pardon, biraz hasta oldum arkadaşlar. Ee, videoyu çok fazla editleyemeyeceğim. Direkt yükleyeceğim. O yüzden özür dilerim. Ee, bir yeşil çayımdan da yudumlayayım açıkçası bu arada. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi Cem Yılmaz hastası bir insanım. O yüzden arkadaşlar arada böyle e, sosyal hayatımdan da bazı kesitler paylaşıyorum. Dediğim gibi birçok indikatörün e, hem sinyallerini hem e, coinlerdeki formasyonları görüyorum ve sizlerle bunu paylaşıyorum arkadaşlar. Kendim girmiş olduğum pozisyonları paylaş, paylaşmış oluyorum. En azından sizlere bir açıkçası Fikir olsun diye. Ee, en sonki videomda ne paylaşmıştım arkadaşlar? G M T'de çok güzel bir toba formasyonu. Toba formasyonu nedir arkadaşlar? Düşen trendin artık sonlanacağını ve yukarı yönlü hareketlerin gelebileceğini gösteren bir formasyondu. Bir önceki videomda zaten bunları bahsettim. Açıp izleyebilirsiniz. Ben hemen G M T'ye gelelim. Aynen şimdi bir saatlik time frame'e indiğimiz zaman arkadaşlar bir saatlik time frame'de çok net bir şekilde aslında toba formasyonu kendini gösteriyor. Burası bir boyun çizgisi, yani bir direnç bölgesi kırılıyor. Stop patlatma operasyonu ve hedefimiz tabii ki e, buradaki boyun çizgisiyle baş bölgesi arasındaki mesafeyi belirttik arkadaşlar. E, hemen hemen az kaldı hedefe, sıfır nokta yirmi sekiz altmış beş olarak belirttik. Şu an sıfır nokta yirmi yedi yetmiş iki olarak devam ediyor. Yani bu bile açıkçası güzel bir kar realizasyonu ve bu bile yeterli diyebilirim. Ama tabii ki trend yukarı yönlü hareketlerine devam ediyor. Bu pozitif piyasada arkadaşlar bana kalırsa sıfır nokta yirmi dokuz bir sonraki direnç bölgesine kadar da devam edebilir yani şu an G M T. Tabii ki stoplu bir şekilde takip etmekte fayda var. Hemen Dent paritesine geçelim arkadaşlar. Dent'te ne demişim? İkili dip formasyonu kendini gösteriyor demişim. Burası boyun çizgisi, direnç bölgesi. Daha sonraki direnç bölgesi burası. Hedefimiz burası demişiz ama çok güzel bir pump yaşayarak arkadaşlar sıfır nokta sıfır sıfır on dörde kadar çıktı. Gerçekten güzel bir pump yaşandı arkadaşlar. Değerlendirenler için gerçekten iyi bir kar realizasyonu oldu. Daha sonra arkadaşlar e, Dent'ten sonra D G B'ye hemen bir bakalım. Evet, burada da ikili dip formasyonu olduğunu söylemiştim. Bunların hepsini arkadaşlar Instagram story sayfamda paylaşıyorum. Şunu da özellikle söylemek istiyorum. Telegram grubum yok arkadaşlar. Twitter hesabım yok. Instagram'da paylaşıyorum ve YouTube var. Çünkü sahte hesaplarım çok fazla var Telegram'da. Onu da buradan söylemek istiyorum. Dikkat edin. Sakın arkadaşlar sahte hesaplarıma yani e, itibar etmeyin. Telegram adresim bu arada hiç yok arkadaşlar. Söyleyeyim. Benim resmimi kullanıyorlar. Bir her şeyi yaptık. Şikayetlerde bulunduk. Tüm her şeye gittik. Hala nedense kapatılmıyor. Ben her videomun başında zaten sahte hesapları gösteriyorum. Aman aman dikkat arkadaşlar. <coughs> Dediğim gibi arkadaşlar D G B'de de ikili dip formasyonu kendini gösterdi. Boyun çizgisiyle birlikte bir retest tamamlandı. Bir stop, stop patlatma operasyonuyla birlikte yukarı yönlü hareketler net bir şekilde geldi. Güzel bir kar realizasyonu yapıldı. Evet, paylaşmış olduğum birçok paritede güzel kar realizasyonu yapıldı. Ee, hemen arşive baktığımız zaman Instagram arşiv sayfasında görüyorsunuz. Burada zaten önceden bakın hareketler gelmeden önce paylaşmış oluyorum. Çünkü birçok kişi hocam siz açıkçası çiziyorsunuz, daha sonra e, pozisyon gerçekleştikten sonra, kar realizasyonu yapıldıktan sonra paylaşıyorsunuz bana diyorlar. Hayır arkadaşlar, Instagram e, story sayfamı takip ederseniz açıkçası nasıl paylaştığımı sizler de görürsünüz. Bakın G M T'yi nasıl paylaşmışım hemen göstereyim.
Aynen bakın çok güzel bir toba formasyonu var. Çok güzel bir toba formasyonu gözüküyor. Boyun bölgesi kırılmış, retest onaylanmış, sıfır yirmi dokuz hedef yatırım tavsiyesi değildir demişim. Nerede paylaşmışım arkadaşım? sıfır nokta yirmi altıda. Ya o yüzden hani bu tarz söylemlere hiç gerek yok. Ben birçok e, takipçime bu şekilde yardımcı olmaya çalışıyorum. Kendim girmiş olduğum pozisyonları söyle, söylüyorum. Tabii ki yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte girip girmemek sizin elinizde ve birçok yatırımcımı da açıkçası artıya geçirdim arkadaşlar. O yüzden e, siz de e, Instagram story sayfamı takip ederseniz bu tarz sinyalleri kaçırmamış olursunuz. Yani bunları Telegram'da tabii ki veriyorlar, ücretli veriyorlar arkadaşlar. Ben de biliyorum. Benim karşıma geliyor. Takipçilerim beni e, açıkçası uyarıyor. E, ekran görüntüleriyle gösteriyor. Yani formasyondan gelen sinyalleri, benim burada paylaştıklarımı paylaşıp Telegram'da aylık beş yüz lira gibi ücret alıyorlar. Evet biliyorum ama maalesef elimizden bir şey gelmiyor. Şikayet ediyoruz, kapatılmıyor. Yani bu şekilde devam ediyoruz ama sürekli uyarmaya gayret ediyorum bu tarz insanlara itibar etmeyin diye. Şimdi arkadaşlar hemen gelelim TrendFlex Algo ve Ice Algo'ya. <coughs> Ee, arkadaşlar ilk önce Ice Algo'yu bir açalım. Ice Algo çok <laughs> çok nokta atışı bir yerlerde sinyallerin geldiğini gösteriyor. Hemen dört saatlik time frame açalım. Gördüğünüz gibi inanılmaz derecede bir gürültü var arkadaşlar. Sinyal karmaşalığı var. Dolayısıyla bunu tabii ki yıllık üç yüz kırk dokuz, aylık ise otuz dokuz dolara satıldığı söyleniyor. Ee, Instagram'da, X'te, Facebook'ta sürekli karşımıza çıkıyor. Yani buralarda stop olma e, açıkçası e, şöyle bir şey söylemek istiyorum. E, ko-, takip etmek insanı yorar. Komisyonlara da çok fazla para e, öderiz. Yani şu, birkaç tane sinyal başarılı olmuş olsa da artık açıkçası bir e, başarılı sinyale kadar gelmemiz bizi bitirir arkadaşlar. Şuralarda bakın kaç tane e, sinyal var. Şuralarda kaç tane sinyal var. Şimdi gelelim Ice, e, Ice Algo'yu kapatıp e, TrendFlex Algo indikatörüne hemen açalım. Tek orijinal ayarları var arkadaşlar. Ekstra bir ayar yok. Mevcut e, size göndermiş olduğum ayarlarla setup ayarları. Gördüğünüz gibi bir sell sinyali birlikte aşağı yönlü hareket, bir buy sinyali birlikte yukarı yönlü hareketler geliyor. Dediğim gibi burada bakın bir ve iki sinyal olması gereken bu arkadaşlar. Biz daha iyisini nasıl yaparız diye ekibimizle konuşurken, tartışırken daha iyisini yapmak için çalışıyoruz. Yani açıkçası iki sinyalin de daha iyisi nasıl olur onu da bilmiyoruz ama açıkçası en azından şunun peşindeyiz arkadaşlar. Bakın burada bir kırılımlar gerçekleşiyor. Breakout kırılımları gerçekleşiyor. Bunları takip etmemiz gerekiyor ve açıkçası indikatörün üzerinde e, formasyonların çizilmesi için çalışıyoruz. Yani en azından bir flama formasyonu, bir bayrak formasyonu, toba, oba formasyonu, birçok formasyonun çizimiyle ilgili açıkçası çalışıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle sizlere göstereyim. Mesela şu an tamamen spontane olarak göstereyim. Burada bakın hemen şöyle şu an gördüm, yani gördüğümü söylüyorum ben size.
Bir flama formasyonu var mı? Var. Bakın burada peki ben bunu nasıl açıkçası değerlendirebilirim? Bir kırılımla birlikte değerlendirebilirim değil mi arkadaşlar? Yani yön ne tarafa doğru giderse o tarafa do-, do-, doğru değerlendiririm. Peki şu an yön ne tarafa? Aşağı yönlü bir trendimiz aşağı yönlü devam ediyor. Ve kırılım aşağı yönlü gelirse bir düşüş trendini teyit edebiliriz. Ve hemen altında da ufak bir minör, e, formasyon, yani bir flama formasyonu var. Aynen bakın burada da olduğu gibi hemen böyle <coughs> çok pardon, hemen böyle kabataslak çizdim. Yani taki, e, tabii ki ben burada neyi yakalamak istiyorum? Bir breakout kırılımını yakalamak istiyorum. Peki indikatör bunu bana veriyor mu? Evet veriyor. Bakın burada indikatörümü açtığım zaman, TrendFlex algoyu açtığım zaman tam burada sarıyla işaretlenmiş bir breakout kırılımın olduğunu bize gösteriyor arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki formasyonun açıkçası kırıldığını bize teyit ediyor. Ve e, bakın arkada da bir background rengi var arkadaşlar. Kırmızı. Yani kırmızıya döndükten sonra artık trendin onaylandığını, aşağı yönlü hareketlerin devam ettiğini görebiliyoruz. Bizim için aslında önemli olan nokta şu arkadaşlar. Bakın yukarıda bir sell sinyalimiz geldi mi? Evet geldi. Burada bir sell sinyali geldi. Şu bölgelerde bizi sell sinyaliyle pozisyona soktular. sıfır nokta otuz dört ile. Peki bizim için ekstra bir sell sinyali şuralarda gelseydi, bakın şuralarda zaten düşüş trendinin içinde olsaydık bu da ekstra onaylı bir sinyaldi. Ama biz bunları kaldırdık açıkçası. Ekstra sinyal kalabalıklığı yapmaya gerek yok arkadaşlar. O yüzden birazcık teknik, birazcık temel analizle birlikte siz de trend çizerek, formasyon arayarak, açıkçası her şeyde indikatör bırakmayarak buradan şöyle söylemek istiyorum, faydalanabilirsiniz. Mesela burada yükselen bir trend var. Minor trendimiz var. Şöyle bir trend çizgisi çektiğiniz zaman eğer bu trend çizgisi kırıldıktan sonra zaten düşen bir trendin içinde olduğumu bildiğim için ha, e, yönün aşağı yönü devam edeceğini açıkçası görebiliyorum. Bir E M A'mız var arkadaşlar. Onun da altında kapanış gerçekleştikten sonra arkadaşlar aşağı yönlü hareketlerin gelebileceğini görebiliyorum. O yüzden tabii ki çok önemli. Mesela şu an örnek vermem gerekirse bir toba formasyonu var. Trend dönüş formasyonu. Ben bunu fark ettim. Evet, çok güzel. Peki e, trend dönüş formasyonunda ben neyi beklemem gerekiyor? Yukarı yönlü hareketin buradaki boyun çizgisinin kırılmasını beklemem gerekiyor. Buralarda girilmeme hiç gerek yok. Çünkü buradan aşağı yönlü devam edebiliriz. Buradaki boyun çizgisi kırıldıktan sonra hemen kapatayım TrendFlex algoyu. Buradaki boyun çizgisi kırıldıktan sonra ufak bir retest yaptıktan sonra yukarı yönlü hacimli mumlandı geliyorsa o zaman burası onaylanmış demektir arkadaşlar. Yani grafikler hep böyle okunur. Onaylandıktan sonra eğer bakın burada bir buy sinyali varsa veya şuralarda buralarda demek ki bu buy sinyali geçerli bir sinyaldir. Yukarı yönlü hareketlerle bize alıp götürüyor. Bakın burada kırmızı background renginden yeşil background rengine geçiyor. Hemen bakalım geçmişte. Şimdi tabii ki burada G M T birazcık açıkçası e, farklı bir coin. Çok hızlı hareket eden bir coin olduğu için G M T'yi biraz açıkçası örnek olarak yanlış olur. Çünkü çok hacimli hareketler var. Ama bu kadar hacimli hareketlerde bile arkadaşlar gördüğünüz gibi çok net bir şekilde sinyallerimiz gö- gözüküyor. Hemen grafiğin yönünü sıfırlayalım.
Evet, bakın şimdi bir saatlik time frame'deyiz. Bir saatlik time frame'de bir sell sinyali aşağı yönlü, buy sinyali yukarı yönlü. Burada bir sell buy yapmış. Evet, burada ufak komisyonlara para ödemişiz ama her zaman olmuyor bu. Yani şuralarda sürekli gerçekleşen bir hareket değil bu. Bu bir kere olabilir veya iki kere olabilir. Ama daha sonra kazanmış olduğunuz para buradaki kaybetmiş olduğunuz komisyonları <coughs> çok pardon <coughs> tamamlayabilir. Peki buradaki e, açıkçası e, Ace Algo'nun yani otuz dokuz dolar karşılığında aylık bize verilen indikatörün sinyallerine bir bakalım arkadaşlar. Yani inanılır gibi değil yani. Hangi birini takip edeceksiniz? Burada tabii ki arkadaşlar şunu söylemek istiyorum ben. Ee, siz tabii ki otuz dokuz doları verip o indikatörü aldığı zaman zaten konu kapanmış oluyor karşı taraf için. Daha sonra açıkçası beğenip beğenmemek sizin elinizde oluyor. Ee, o yüzden ben bu indikatörü satın aldım, Ace Algo'yu ve e, bir aylık üyeliğini aldım. Baktık ettik, hüsran maalesef. Kaç tane sinyal var burada görüyorsunuz. Kaç tane sinyal. Dolayısıyla arkadaşlar o yüzden e, tekrar bir düşünün derim. E, tekrar bir açıkçası kafa patlatın derim. Yani e, reklamlarda sürekli sponsor reklamlarda dönen indikatörlerin çoğu arkadaşlar en üst noktalardan hemen kapatayım. Şuradan bir sell, buradan bir buy. Şuradan bir sell, buradan bir buy gibi gösteriyorlar. Ne zaman alıp denediğimiz zaman arkadaşlar hüsranla sonuçlanıyoruz. Ve ben bunu çok yaşadım açıkçası. Bugüne kadar üç sene içinde çok fazla yaşadım arkadaşlar. O yüzden mesela olması gereken bu ve daha iyisi de olabilir diye düşünüyorum. Bir saatlik time frame'de bir sell sinyali, bir buy, bir sell, bir buy. Burada bir sell, buy. Şimdi e, açıkçası şunu da söylemek istiyorum. Yani ben nasıl hareket ediyorum arkadaşlar? Şunu da söylemek istiyorum. Şimdi burada bir bakın, arkası background kırmızı. Yani bir düşüş trendinin içinde olduğumuzu görüyoruz. Eğer ben düşüş trendinin içinde bir buy sinyali gördüysem açıkçası pek fazla dikkate almıyorum. Benim için sell sinyali dikkat, dikkatli bir şekilde devam etmektedir arkadaşlar. Onu da öncelikle söylemek istiyorum. beş dakikalık time frame'e indiğimiz zaman neler oluyor? Hemen bakalım. Grafiği bir sıfırlayalım. beş dakikalık time frame'de de arkadaşlar sell çok güzel bir şekilde kar realizasyonu yaptırmış. Buy çok güzel bir şekilde kar realizasyonu yaptırmış. Burada buy, evet bakın kar realizasyonu yaptırmış ve daha düşmüş yaptırmış. Burada evet olmamış. Bir breakout kırılımı gelmiş. Burada çok güzel bir şekilde sell, daha sonra yukarı yönlü hareketler. Burada buy, evet. Peki açalım Ace Algo'yu. Yani inanılır gibi değil. Peki ben bunu daha böyle e, nasıl söyleyeyim, sinyalleri çok düzgün olan bir coin'de deneyeyim mesela. E, AVAX'ta deneyeyim. Mesela AVAX'ı tabii ki hareket ettirmek o kadar kolay değil. G M T biraz daha kolay. Ee, AVAX'ta sinyaller daha oturuyor arkadaşlar. Mesela bilinir coinlerde, mesela A D A'da, AVAX'ta, Polkadot'ta, Dash'ta, işte Cardano'da bunlar daha arkadaşlar bilinir oluyor. Daha sinyaller oturuyor. Mesela burada bir breakout kırılımıyla birlikte bakın bir sell sinyali aslında düşen trendin devam ettiğini bize gösteriyor. Burada bir buy sinyali gelmiş. Şu an beş dakikalık time frame'e bakıyoruz arkadaşlar. Aşağı yönlü sell sinyali de hala devam ediyor. Hemen gelelim dört saatlik time frame'e. <coughs> Çok özür dilerim arkadaşlar. Çok fazla da şey yapamayacağım. Kusura bakmayın, editleyemeyeceğim. Çünkü vaktim yok. Ee, sell sinyali bize çok güzel bölgede vermiş. Hemen açalım Ace Algo'yu, neler yapmış. Al sat, al sat, al sat, al sat. Yani kaç kere bize anca robota bağlayacaksınız. Robot e, sizin adınızı alıp satacak arkadaşlar. Dediğim gibi buy sinyali gelmiş e, TrendFlex Algo'da. Düşen trendin içinde olduğumuz için arkadaşlar ben bunu pek fazla kale almıyorum. Sell sinyali birlikte aslında tekrar pozisyona atlayıp bir breakout kırılımını da gördükten sonra bakın net bir şekilde artık bunları görmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bakın burası net bir şekilde bir formasyon. Bunları görmeniz gerekiyor. Hemen şöyle. Evet. Gördüğünüz gibi hemen şurada ben size göstereyim. Bakın arkadaşlar, formasyonlar zaten internette de bunu bulabilirsiniz açıkçası. Bakın bearish formasyonu, bir boğa form, pardon ayı formasyonu. Aynen gördüğünüz gibi breakout kırılımıyla birlikte aslında yönün aşağı yönlü gideceğini sell sinyali onaylanıyor ve aşağı yönlü hareketler devam ediyor arkadaşlar. Hemen şöyle geçmişe baktığımız zaman tabii ki AVAX'ta çok güzel bir e, çıkış geldi. Bakın bizi buradan aldı. dokuz nokta elli altıdan aldı e, indikatör. Nereye kadar götürdü? Şuraya kadar, kırk dolara kadar götürdü. Hadi tepede çıkabildiğiniz profesyonelseniz kırk dokuz dolara kadar götürdü arkadaşlar. Ace Algo'yu açalım bakalım. Al sat, al sat, al sat, al sat, al sat. Hiç gerek yok. Gerçekten hiç gerek yok arkadaşlar. Neyse, benim e, anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Dediğim gibi eğer indikatöre sahip olmak istiyorsanız bana mail atmanız gerekiyor arkadaşlar. E, indikatöre sahip olmak istiyorsanız mail attıktan sonra arkadaşlar sizinle mailde iletişime geçip indikatörün detaylarını konuşacağız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.